Herkese tekrar merhaba. 3 soru daha var, onlara da yanıtlamak istedim. Birincisi, doğum şekli ne zaman konuşuluyor? Şimdi şöyle, siz ilk gebeliğinizi, hamileliğinizi bildirip de gittiğiniz zaman zaten ebe sizi bilgilendiriyor. Yani hani sürece dair işte ne olacak, ne bitecek, ne zaman randevularınız olacak falan filan gibi genel olarak konuşuyorsunuz ve yani psikolojiniz önemseniyor. Otomatikman size nasıl hissettiğiniz, hani herhangi bir depresyon belirtisi, stres belirtisi gösterip göstermediğiniz, bunlar soruluyor. Şimdi şöyle, sizin eğer kesin ve net ya da hani verdiğiniz bir karar varsa ya da bir düşünceniz varsa bunu tabii ki karşı tarafla paylaştığınız zaman, örneğin ben işte normal doğum istemiyorum dediğiniz zaman, şimdi ebenin tutumu şöyle oluyor genelde. Geleneksel biri ise benimle uğraşan ebe gibi. Şey yapıyor, bunu şimdi konuşmayalım, çok erken <laughs> diyor mesela ve süreçte yolda sizi ikna edebilir mi diye bakıyor. Ama siz çok kararlı bir şekilde ben araştırdım, ettim, planlı bir hamilelik yaşıyorum. Benim işte anksiyetem var ya da işte atıyorum kendimi hissetmiyorum, bu konu beni strese sokuyor falan gibi şeyler söyleyip de ben kararımı değiştirmediğim sürece, yani ben size gelip tekrar bir şey söylemediğim sürece ben sezaryen olmak istiyorum dediğiniz zaman sizinle tartışabilecekleri bir nokta, hayır olamazsınız diyecekleri bir şey yok. İşte bu noktada işin içine giren şey aslında sizin dil kabiliyetiniz. Yani kendinizi ne kadar iyi ifade edebildiğiniz. Çünkü sizinle o noktada uğraşamıyorlar. Bu bir gerçek. Kendim de aynı şeyi yaşadım. Ben sezaryen isteyen bir anneyim. Öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla bu şekilde. Hani bu konuda da eğer soruları olan olursa mutlaka yazsın. Şimdi bir diğer soru, sezaryen tarihi ne zaman veriliyor? Sezaryen tarihi son kontrolde veriliyor dendi. Şimdi bunu ben henüz yaşamadım. Henüz o evreye gelmedim. Ama şöyle bir şey var. Ben sezaryen düşündüğümü söylediğim için ta ilk randevuda ve doktorla bu konuda konuştuğumuz, kendimi çok net ifade ettiğim için o defteri kapattık. Sezaryen olacak, yani planlı sezaryen olacak. Ve doktorum ebemin de benimle bu konuda tartışmasının önüne geçti bu arada. Hani bir onların ortak bir sistemi var. Oraya bir not düşmüş hatta ebe böyle diğer kontrolde çok böyle tavırlı şey yaptı bana. Zaten bu konuyu sizinle tartışamazmışım, doktorunuz öyle yazdı diye. Çok hoşuma gitmişti o zaman. Yani benimki planlı sezaryen olacak. Bunun için şöyle bir şey oldu. Bu her hastanede olan bir sistem mi çok emin değilim. Beni bir trial'a çağırdılar. Yani ben bu randevuya gideceğim ve hafta sonu sabah ayarlandı. Sabahtan gideceğim, beni kapıda aynı sezaryen günü nasıl karşılayacaklarsa karşılayıp işte kalacağım odaya götürüp orada beni bilgilendirip hani nasıl gelmem lazım, hastane çantamda ne olması lazım, bebeklerin çantasının nasıl olması lazım. Oradan alıp işte ameliyathaneye götürüp, çünkü şey dedi o zaman kadın bana, yani ebe, hastanedeki ebe, hani ilk defa görmenizi istemiyoruz hastaneyi, işte içini, Ameliyathaneyi, hani böyle bir stres yaşamanızı istemiyoruz, önden görmüş olmanızı istiyoruz dediler. Ben çok hoşlandım bu durumdan. İşte sonrasında ameliyathaneye ve ameliyat ekibiyle tanıştırıp ve bütün sorularımızı yanıtlayıp yaklaşık 4 saatlik bir programın içerisinden bizi uğurlayıp eve göndereceklerini söylediler. Bu benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi hani bu süreç geçtiğinde de ben mutlaka bununla ilgili detaylı bir video yapacağım. Yani bu şekilde. Yani yaklaşık siz 6. ayınızdayken, 6-7. ayınızdayken böyle bir şeye maruz bırakılmak bence çok güzel bir şey. Çünkü insan rahatlıyor. Yani ben ne kadar çok bilirsem o kadar çok rahatlayanlardanım, sizi bilmiyorum ama bunu da çok açık beyan ettiğim için her adıma beni dahil etmeye çalışıyorlar. Bu da çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi buna dair ayrı bir video çekerim. Bunun dışında soruya gelecek olursak sezaryen tarihi son doktor randevunuzda belirleniyor. Üçüncü soru, hastanede kalış süresi ne? Buna cevap vermek çok zor çünkü şöyle, eğer her şey yolunda giderse teknik olarak siz ilk yani kalkıp yürüyebilip lavaboya çıkabildikten sonra sizi yani eve taburcu ediyorlar, sizde ya da bebeklerde bir problem yoksa. Yani anlatılan bu. Fakat daha çok kalma ihtiyacı duyarsanız, işte kanamanız olursa, enfeksiyon kaparsanız ya da işte kendinizi fiziksel olarak ya da ruhsal olarak iyi hissetmezseniz, bebeklerle yalnız kalabileceğinize inanmazsanız, destek sisteminiz yoksa gibi gibi bir sürü parametre giriyor işin içerisine. Ona göre kalış zamanınız yaklaşık 5-6 güne kadar uzayabiliyor. Bu duruma dair dediğim gibi net bir şey söylemek çok zor ama prosedüre bakacak olursanız, her şeyin çok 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 iyi ve yolunda gittiğini düşünecek olursanız 24 saat ila 48 saat arasında taburcu ediliyorsunuz. Durum bu şekilde. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.